Mekkeye Giden Yol. Yazar Muhammed Esed. Seslendiren Hatice Şule Yılmaz. Dördüncü Bölüm. Sesler. Birinci Ayrım. Develerin üstünde gidiyoruz ve Zeyd türkü söylüyor. Kum tepecikleri daha alçak şimdi ve birbirinden daha uzak. Kumsal yer yer çakıl taşlarıyla, volkanik kütlelerle kaplı alanlara bırakıyor yerini. Ve önümüzde güneye doğru uzaklarda Cebel Şammar dağlarının bulanık silüetleri yükseliyor. Zeyd'in tutturduğu türkünün mısralarını, uykunun tülleri ardından bulanık nameler halinde işitiyorum ama tam olarak nelerden söz ettiklerini anlamıyorum. Yine de sözel vurgularının ötesinde mısralar gittikçe daha zengin, daha derin bir anlam kazanıyorlar sanki. Arabistan çöllerinde sık sık işitilen deve sürücülerinin tutturduğu o bildik türkülerden biri, bu uçsuz bucaksız ve yankısız uzaklıklara alışık çöl insanlarının develerini düzenli ve hızlı adımlarla yürütmek ve kendilerini de uykunun ayartıcı çağrısına karşı koymak için söyledikleri türkülerden biri. Hemen hep tiz perdeden tek düze bir tonlamayla çağıldayıp duran, yumuşak ve biraz soğuk, gırtlaktan çıkıp yükselen ve sınırsız, duraksız boşlukta hafif hafif sönüp giden bir hava, çölün insan sesine dönüşmüş soluğu bu. Çöllerde dolaşan hiç kimse bu sesi unutmaz. Toprağın çıplak olduğu yerde o hep aynıdır. Hayvanın yakıcı, sonsuz ve açık, hayatın çetin olduğu her yerde hep aynı. Develerin üzerinde gidiyoruz ve Zeyd türkü söylüyor. Tıpkı ondan önce de babasının ve kabilesindeki bütün öteki erkeklerin ve daha önce başka kabilelere mensup nice bedevilerin binlerce yıl boyunca söyleyip durduğu gibi. Bu tiz, tek düze namelerin yoğrulup son biçimlerini almaları için binlerce yılın geçmesi gerekiyordu herhalde. Hemen her zaman daha çok bireysel duyguları dile getirmeye yatkın, çok sesli batı müziğinin tersine bu çöl melodilerinde sonsuzcasına tekrarlı, peş peşe nameler halinde yankılanan Arap müziği, pek çok halkın, pek çok kuşağın paylaştığı bir duygusal zenginliğin, bir duygusal bilgi ve deneyimin sesli sembolleri olarak kendini göstermektedir. Onun tonal cümleleri sizde yeni bir ruh durumu, yeni duygu ve izlenimleri uyandırmaz, size kendi ruhsal yaşamınızı, kendi iç deneyimlerinizi terennüm eder. Binlerce yıl süren bir süreç içinde çölün kendi havasından doğdu bu türküler.
Rüzgarın ve rüzgarla sürüklenen göçebe bir hayatın ritminden, uçsuz bucaksız uzaklıkların ve insan muhayyilesiyle doldurulamayacak kadar geniş mekanların duyumsanmasından, bitip tükenmeyen bir şimdiki zaman tasavvurundan doğdular ve insan hayatının temel bütün öteki unsurları gibi onlar da hep aynı kaldılar. Zamansız, yani her dem yeni. Çok sesliliğin sadece müzik için değil, insanın duygu ve davranışlarının da temel bir özelliği halini aldığı Batı'da bu melodilerin ya da böyle bir ritim duygusunun yeri yoktur elbette. Soğuk iklim, akarsular, birbirini izleyen mevsimler. Bütün bunlar hayata öylesine çok biçimli bir veçhe, öylesine çok yönlü bir görünüş veriyor ki, Batılı insan ister istemez yığınla özlemin kucağında buluyor kendini ve giderek sırf bir şeyler yapıyor olmak için yapmak yönünde güçlü bir dürtünün eline kaptırıyor ruhunu. Yaşama biçimlerinin karmaşıklığı ve çeşitliliği içinde kendisini tekrar tekrar doğrulanmış olarak görmek için batılı insanın durmadan yaratması, durmadan yeni şeyler yapıp yükselmesi ve durmadan değiştirmesi gerekmektedir. İşte bu sürekli değişen karmaşıklık Batılı'nın müziğine de yansımıştır ister istemez. Göğüsten gelen ve durdurak bilmeksizin değişik perdelerde dolaşan nameleriyle Batı'nın bu çok sesli müziğinde Batılı insanı hep daha çok şey istemeye, daha çok düşlemeye kışkırtan fetihçi bir iradeyle vardığı noktanın hep daha da ötesine ulaşmak ihtirasına sürükleyen ve böylece onun belki de daha çok kaybetmesine, daha çok acı çekmesine yol açan Faustian mizaç yankılanmaktadır aslında. Çünkü Batılı'nın dünyası tarihsi bir dünyadır. Bitmez tükenmez olaylar, olgular, devrimler ve yıkımlar dünyası. Sükun ve sürekliliğin yeri yoktur bu dünyada. Zaman kendisine her zaman şüpheyle bakılan bu düşmandır. Ve şimdiki zaman bir ebedilik tınısı taşımaktadır orada. Oysa bir çöl ya da bozkır Arabı için manzara, müşahede altındaki dünya hiç de bir düş, bir esin kaynağı değildir. Gündüz sevilecek gibi değildir ve o duyguların alacakaranlığını pek tanımaz. Dış ve iç, ben ve dünya arasında herhangi bir zıtlık yoktur onun için. Bunlar olsa olsa değişmeyen bir şimdiki zamanın ayrı yüzleridir sadece. Onun hayatına adı bilinmeyen gizli korkular egemen değildir. Bir şeyler yaptığı zaman bunu bir takım dış gerekliliklerden ötürü yapar o.
İç dünyasında güvenlik sağlamak isteği, dünyayı değiştirmek yolunda eyleme zorlamaz onu. Sonuç olarak çöl insanı maddi düzlemde batılı insan kadar hızlı bir gelişme göstermemiş ama bu uğurda ruhunu da elden çıkarmamıştır henüz. Kendi kendime neredeyse fiziksel bir ürperti ile soruyorum. Zeyd ve onun soydaşları, çevrelerinde gittikçe daralan, öylesine sinsice, öylesine amansızca yaklaşan tehlikeye karşı ruhlarını ne zamana kadar koruyabilecekler? Batı'nın ayartıcı çehresi karşısında Doğu'nun artık kolay kolay kayıtsız kalamayacağı bir çağda yaşıyoruz. Toplumsal, siyasal, ekonomik ve daha binlerce etkili unsuruyla Batı, Müslüman dünyanın kapılarına balyoz darbeleri indirmektedir. yirminci yüzyıl Batı dünyasının bu darbeleri altında Müslüman dünya yıkılıp gidecek ve yıkılırken de sadece kendi geleneksel biçimlerini değil, manevi köklerini de mi kaybedecek?